Evet, iyi bayramlar tavuklar. Bakalım tavuklarımız ne yapıyor? Bugün bayram, erken kalkın tavuklar. Evet, yemi hepsini etrafa saçmışlar. Arkadaşlar şuraya nereden baksan üç kilo yem koydum. Hepsini etrafa saçıp şu tozları yiyorlar. Tamam mı? Şu tozları yiyorlar. Geri kalan yemi de etrafa saçıyorlar. Bir daha ben size yemlik koymayacağım. Günlük istikakınız neyse onu vereceğim size. Onun haricinde de gidin burada otlanın. Size ceza. Şimdi etrafa saçıyorlar, kumrular, kuşlar gelip onu yiyorlar, gidiyorlar. Bakalım civcivlerimiz ne yapıyor? Evet çocuklar, iyi bayramlar. Size harçlık vereyim mi? He? Size biraz harçlık vereyim ya. Vallahi keklik gibi, bıldırcın gibi uçuyorlar ya. Evet, su içiyor. <clears throat> Bunların yeri çok güzel oldu. Aslında burada bıldırcın da beslenebilir. Çünkü şu teli yapmışım ya her tarafına. Şu kümesi biraz sağlamlaştırıp bıldırcın içine de girebiliriz. Gurk tavuk için şuraya başka bir yer yaparız. Olabilir. Şu dışarıya bir sulukla yemlik koydum. Aynı şekilde içeride de şeyimiz var. Ee, yemliğimiz var, suluğumuz var. Böyle göstereyim. Şöyle videoyu dört K olarak çekeyim dedim ama nasıl görünüyor bilmiyorum. altmış F P S. Gün bayram, erken kalkın çocuklar. Erken kalkın tavuklar. Evet, şimdi kahvaltıyı hazırladım. Oturdum, tavukların yumurtlamasını bekliyorum.
Çünkü yumurta yok şu anda. Yumurtaları dün hepsini yedik. Saat on bire gelmek üzere, on buçuk. Bekliyorum, yumurtlamasını bekliyorum. Bir tane yumurtlasalar bana yeter. Yumurtamı alıp kahvaltımı yapacağım. Hadi bakalım. Sana zahmet ya. Hadi bakalım, bunlar belki yumurtlamış da olabilir ya. Hiç bakmadık ki. Bakalım, belki yumurtlamışlardır. Olabilir. Aha, vallahi burada bu yumurtluyor galiba. Yumurtladın mı lan? Keklik. Bakayım bir. Var mı yumurta? Lan hala yumurtlamamış lan. Neyse ben seni bekliyorum. Sen yumurtla. Şu ana kucağını da, ana kucağı da çok güzel bir ana kucağı ya. Vallahi çok hoşuma gitti yani. Civciv olsam içine gireceğim yani. Bunu da sahiplendireceğiz. Yani böyle bir ana kucağı yok ya. Altında gübrelik tavası var. Ondan sonra termostatı, her şeyi var. Hatta buna şey, bir de yazlık kapı yaptım. Şöyle. Şimdi şu kışlık kapıyı menteşesinden söküp yazlık kapıya da takabiliriz. Bu da çok güzel oldu. Zaten şu an civcivlerle pek işim olmayacak. Çünkü horozumuz yok. Ama hiç belli olmaz. Hadi bakalım. Hadi yumurta, yumurta, yumurta. Hadi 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 yumurta. Çalışın biraz hadi. Hadi. <laughs> Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Evet, biraz erik topladım. Bir iki kilo. Ee, arkadaşlar incirimiz var burada bak. Ondan sonra dutumuz var. Nerede dutumuz? Tabii dutumuz var burada. Görüyorsunuz. Ondan sonra şu şeftali mi kayısı mı? O da var. Ondan sonra Ondan sonra neyimiz var? Ayvamız var. Ee, kirazımız var. Bu sene kirazımız pek çıkmamış ama ayvamız çıkmış. Kirazımız <clears throat> maalesef sadece bir tane kiraz çıkmış. O da burada. Evet. Sadece bir tane kirazımız var. Onu da dörde bölüp yiyeceğiz. Dört kişiyiz. Hatta beş kişiyiz. Yiyeceğiz yani. Yapacak başka bir şey yok. Ama eriğimiz bol. Eriğimiz bu sene bayağı bir eriğimiz var. Herkesin bayramını kutluyorum. Görüşmek üzere. Güle güle.